Muhtarlık ve İhtiyar Heyeti Meclisi seçimlerinde geçerli ve geçersiz örnek oy pusulası şablonları. Örnek bir. Beyaz kağıda yazılmamış oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek iki. Hangi seçmen tarafından atıldığını belli edecek biçimde imza, mühür ve sair işaret taşıyan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek üç. Sandık kurulunca okunamayan, oy verilen kişinin kim olduğu anlaşılamayan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek dört. Hangi seçim için kullanıldığı anlaşılmayan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek beş. Bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış veya koparılmış olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek altı. Oy pusulasına tek muhtar adayının ismi veya sadece ihtiyar heyeti adaylarının yazılı olduğu oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek yedi. İsimler dışında meslek ve sıfatlarıyla lakap, ünvan gibi belirleyici ibareler taşıyan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek sekiz. Bir adaya ait muhtar ve ihtiyar meclisi heyeti üyeliği oy pusulasında muhtarın isminin çizilerek yerine isim yazılmadan ve başka bir adaya ait muhtar ve ihtiyar meclisi heyeti üyeliği oy pusulasındaysa ihtiyar meclisi heyeti üyelerinin isimlerinin tamamı çizilmek suretiyle bir zarfa konulması halinde oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek dokuz. Zarfların açılması veya oyların okunması sırasında yırtılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on. Bütünlüğü bozulmaksızın bir kısmının kazaen yırtılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on bir. Herhangi bir şekilde lekelenmiş olup da bunun özel olarak işaret koymak amacıyla yapıldığının anlaşılamaması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on iki. Birlikte yazılan oy pusulası üzerinde ihtiyar heyeti isimleri çizilip yerine o seçim çevresinde seçilecek sayı kadar kişinin elle yazılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on üç. Birlikte yazılan oy pusulası üzerinde ihtiyar meclisi heyeti isimleri çizilip yerine o seçim çevresinde seçilecek sayıdan daha az sayıda kişinin elle yazılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on dört. Aza ve üye kelimeleri eş anlamlı olduğundan bu kelimelerden birinin yazılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on beş. Birlikte yazılan oy pusulası üzerine muhtar veya muhtar adayıyla üye adayı, ihtiyar meclisi üyesi veya ihtiyar heyeti üyesi sözcüklerinin yazılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz.
Örnek on altı. Muhtar ve İhtiyar Meclisi heyeti üyeliği seçiminde oy pusulalarına evet veya tercih yazılı mührün basılması gerekmemekle birlikte evet veya tercih yazılı mührün basılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on yedi. Aynı aday isminin bir oy pusulasında birden fazla yazılması tek oy sayılır, oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on sekiz. Oy pusulasına muhtar adayının yanında tek ihtiyar heyeti meclisi üyesi adayının yazılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek on dokuz. Üzerinde ihtiyar meclisi heyeti isimlerinden o seçim çevresinde seçilecek sayıdan daha fazla kişinin yazılması halinde ihtiyar meclisi heyeti oyları geçersiz olmakla birlikte muhtara verilen oy geçerlidir. Örnek yirmi. Ad ve soyadları aynı olan muhtar ve ihtiyar meclisi heyeti üye adlarının yanına parantez içinde anne baba adlarının, bu da aynı olduğu takdirde anne baba adının yanına doğum tarihi yazılı oy pusulası kullanılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz. Örnek yirmi bir. Adaylar tarafından beyaz kağıda her türlü araçla bastırılan bilgisayar, daktilo, fotokopi ve teksir gibi ve çoğaltılan veya yine beyaz kağıda elle yazılan oy pusulaları geçerli sayılır.